Evet arkadaşlar, merhabalar. Dolapta ne varsa onu pişiriyorum. Alışveriş yapmıyorum vloglarına başlamış bulunmaktayım. Bugün hiç alışveriş yapmadım. Alkışlayın. <laughs> Komşum mevlid okutuyordu. Onun mevlidine gittim. Ben orada yedim. Kuzucuğuma falan da eve de yemek verdi sağ olsun. Ama velhasıl gece oldu. Bizimkiler acıkmaya başladı. Patateslerim ayrıca çamurlu değil arkadaşlar. Pıtı pıtı çok kötüydü. O yüzden öyle hazırladım. Şimdi bu patateslerim vardı. Bunları haşlayacağım. Bir de buzlukta pizzam var. Evet canlarım, böyle buzluğumda yağlı kağıdıyla beraber koydum. Bunu oğlum sevmiyor. Bu eşim için. Yağlı kağıdımla beraber koyduğum pizzam var. Aha, bugünün şanslısı bu. İyi ki de yapmışım. Sonra kaşar peyniri falan azıcık kalmıştı geride, o da bozuldu. Böyle daha güzel saklanıyor. Heh. Şöyle mis gibi pizzam var. Şöyle bunu da tekrar geri yerine koyayım. Pişirmeye alayım. Bakın mis gibi dolaba koyuyoruz. Daha bundan 5 taneydi. 4 tane var. 1, 2, 3, 4. Heh, bir de eşim için yaptığım şu 5. Evet, burada da pişmiş 2 dilim pizzam vardı. Bunu da şey yapacağım, çıkaracağım. Bunu da Nuran ablacığım yapmış vermişti. O gün çok toktum, yemedim. Şimdi bu birazcık pişsin. Bunun köşesine de bunları bırakıp satacağım. Bu ve bu bize yeter bence. Bunu da yemek istiyorum. Çünkü o domatesli biberli falan yapıyor. Bizimkiler sevmediği için ben bırakamıyorum. Canım çekti. Hiç buzluktan harika menü çıktığını gördünüz mü? Efsane. Oh, mis gibi. Evet arkadaşlar, merhabalar, ben geldim. Elazığ'da, daha doğrusu Türkiye'de çok kar yağan bir gün vardı ya, 1 Ocak. İşte bugün o gün. <laughs> Ay, dün bir yere çıkamadık. Şöyle bizim buradaki çiğ köfteciden çiğ köfte yaptırdım. Sebzeleriyle falan. Şöyle yanına da içecek aldım. Heh, 2 tane ayran ve 2 tane de Sarıyer kola. Böyle şöyle teneke kutuyu ben çok seviyorum. Ekmek aldım 6 tane. Ekmeği kaldırdım. Niye 6 tane? Çünkü her gün çıkamıyorum. Şöyle maden suyu. Şöyle bir el kremi. Şöyle bir hamburger köfte. Şöyle bir tavuk nugget. Heh.
Şöyle hamburger ekmeği ve zeytinim bitmişti. Bu zeytinden aldık. Bunu çok sevdik. Böyle çiğ köfteciye 370 verdim. Sodalarla ekmeğe 90. Bime ne kadar vermişim? Onu bilmiyorum. Böyle bayağı bir masraflı bir alışveriş yaptık ve gel. Şöyle mis gibi. Nugget, el kremi, hamburger köftesi, hamburger ekmeği, doğal zeytin, ayran, Sarıyer kola ve maden suyu böyle. Ay vallahi dışarı çıkamıyoruz. O yüzden çıkmışken dedim biraz bir şeyler alayım da evde tüketelim. Kesemize bereket olsun. Evet arkadaşlar, ben geldim. Yine nereden geldim? Marketten geldim. Arkadaşlar şöyle bir silipi değil, jilivili ıslak mendil aldım. Bizim evin temel şeyi. 3 5 tane soğan aldım. Poşet kaldırayım, poşetler. Ay poşet 1 lira olmuş mu acaba? Vallahi olmuş. <laughs> Bu arada 2 Ocak'tayız. O yüzden özellikle soruyorum. Şöyle bir tane biskolata stick aldım. Abur cubur alışverişi. Bir tane Hindistan cevizli Wanted. 3 tane şöyle Bim'in Hindistan cevizli çaklıtı. Bim'e şöyle bir şey gelmişti. Küçük Halley gibi. Bir bakayım, çok merak ettim. Halley daha güzel. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Bim'in Dostino'sunun sütlü pastaları. Bunlar buzdolabının. Çok iyi değil. X large gofret.
Şöyle yine Bim'in çikolatalı gofreti. Popkek. Meyveli popkek. Bundan da yiyeceğim. <laughs> Bir tane daha meyveli. Türkiye üretimi. Ama içi marshmallow daha güzel. Şöyle ben yerken size şunları göstereyim. Buraya toplamda 373 lira verdim. Böyle. Evet canlarım. Evet arkadaşlar, ben melemen falan yapıyordum. Babaannemizden şöyle ekmek, dolma ve şey geldi. Onu da dayanamadık, kopardık. <laughs> Böyle kesesine bereket olsun. Böyle. Evet arkadaşlar, ben geldim. Allah'ım. Şöyle şeyden geldim. Şöyle bir kargom geldi. Onun benimle alakası yok. O eşimin malzemeleri. Ay şöyle durun. Çekeyim. Ay bu tarafa şöyle kendini ayarlamadan niye video başlatıyorsun diyeyim de. <laughs> Ay neyse. Evet geldim canlar. Şimdi şöyle iki tane bardak ayran aldım. Kuzucum seviyor diye. Eşim yoktu. Kendim için bir tane çiğ köfte dürüm aldım. Ondan sonracığıma şöyle Bir paket gösteremiyorum. Şöyle çilek aldım. Kuzucuğum meyve istemişti. Bugün gittim manavda olanlardan topladım ve geldim. Şöyle bir deste maydanoz. Şöyle yeşil elma. 3-5 tane. 4 tane de kırmızı elma. Birazcık da şöyle muz aldık. Ondan sonracığıma 2 tane kahve almıştım. Birini bundan değil de o dibek gibiydi. Onu komşum için aldım. Bu da bana şöyle bir tane krema, 3 tane beslenmelik meyve suyu, <laughs> bir tane şöyle çikolata Bim'de gördüm. Şöyle küçük küçük kahve yanı değil. Biz bunu kıtır kıtır yiyoruz. Çikolata ve bir tane de çubuk makarina aldım geldim. 355 lira BİM'e verdim. 415 lira. 300, 700, 800 de gitsin. Böyle verdik. 800, 900, 1000 liralık alışveriş. Çiğ köfteyle falan. Hepsini toplayınca 1000 lira ediyor. Evet canlar. Böyle. Aldıklarımı da şöyle göstereyim. 3 dakika olmuş. Şöyle. Böyle çileğim, elmam. Böyle. Bir alışveriş. Evet arkadaşlar, başka bir günden merhabalar. Tabii ki gün başka olabilir ama alışveriş bitmiyor maalesef. Gerçekten bitmiyor. Kuş yemi almaya çıktım. Neler aldım? Evet arkadaşlar, kuşların yemi bitmişti. Şoka gittim. 100 ne kadar bu? 107 lira kuşların yemi.
Evet. BİM'e gittim. 2 tane meyve suyu. Bu da benim kuşumun yemi. Heh. Bir tane şöyle bir ıslak mendil gördüm. Aldım. Bunu almasam da olurdu. Evde vardı. 60 liraydı. Gereksiz ama aldım yani. Gereksiz değil. Yine alınırdı ama ne bileyim. Alasım tuttu. İşte. Şöyle ketçap mayonez BİM'de indirimdeydi. 125 lira, mayonezini az yağlı koymuşlar. Olsun, daha güzel. Ay, şöyle 750. Oo, zaten 1 kilodan fazla bunlar. Vallahi böyle. Ben normalde mayonez almıyordum ama mayonez de bitmişti. O yüzden onu da aldım. Kız hiçbir şey almamışım gelene kadar nasıl belim koptu. Vallahi belim çok ağrıdı. 221 lira BİM tutmuş. 220, 320, 330. 2 kilo da yufka 630 lira. Günlük ne kadar harcıyorsun diyorsunuz. İnanın gereksiz hiçbir şey yok. Burada gelirken sırınlık yufka da almadım. Gördüm. Almadım. Birazdan gider alır mıyım bilmiyorum. Vallahi 630 lira. Allah yardım etsin. Gerçekten çok zor. Ay şurası. 2 kilo yufka. Mayonez, ketçap. 2 tane Dimes. Bir tane ıslak mendil ve 2 tane de kuş yemi. Kuş yemi 1 kilo bile değil. 100, 400-800 gramı 110 lira. Yani 120-150 liraya kadar normal yani. Dışarıdan alsam 50-60 liradır herhalde kilosu. Gidemedim bir türlü. Böyle.